Arkadaşlar devam ediyoruz demiştim en son. Yani devam ediyoruz demek oluyor bu da. <laughs> Ee, şimdi yeşilin işlemesini tamamladım. Tekrar beyaza geçtim. Beyazı da yine iğne ardı şeklinde dolduracağım. Gerçi bu sefer dış çerçeve oluşturuyorum öncelikle. Aslında önceliğim iç çerçeveydi ama demek ki fark etmiyormuş benim için. Ama siz kendinize bir genel bir strateji belirleyebilirsiniz. Şimdi bir de şuna da dikkat ediyorum. Mesela hani simetrikten bahsetmiştim ya iki gözü yaparken. Şimdi bu arası, şu aradaki yeşil kısım genişse bakın şu taraftaki yeşile de geniş tutuyorum. Burası e, bakın şurayla şuranın simetrik yani orantısı önemli benim için. Bu kısımla da şu kısmın önemli olan. Şimdi şuradaki yeşili bakın farkındaysanız şimdi bunu keçenin üzerine işlediğim için e, bunun üzerine tekrar işleyeceğim zaman şununki kadar dar tutmam gerekecek. Bakın burada mesela daha geniş bir alanı yeşille yaptım. Biraz geniş e, tuttum. Tutmuşum yuvarlak halka şu kısmını, dairesel kısmını. E, bundaki mesela biraz dar oldu. Bunu şunu da yapabilirim. Yani bununla birebir aynı olması için şurayı biraz daha genişletebilirim. Mesela şuradan tekrar bir şey alabilirim. Ee, devam ettirebilirim. Şuradan tekrar bir tel yapıp tekrar şurayı bu şekilde doldurabilirim. Ama şu an bu şekilde kalabilir. Çünkü gözün diğer tarafta işleneceği için aynı buna benzer bir göz işlemem gerekiyor. Yani simetrik açılara çok e, dikkat edersek e, istediğimiz güzellikteki, istediğimiz e, gözü elde etmemiz mümkün. Önemli olan simetrik açılar. Şimdi şuradan Evet, az önce söylediğim olay. Bu kısım keçenin üzerindeki kadar rahat işlenmiyor haliyle biraz tutukluk yapabiliyor. Böyle takıldığımız yerlerde pense kullanabiliriz. Benim pensem var ama şu an uzakta olduğu için elimle yaparak sizlere gösteriyorum. Şimdi bu kısmı da az önce keçenin üzerinde gösterdiğim gibi, ee, dolduracağız işleme kısmını. Bunu da biraz başlayarak doldurmaya elimde görmenizi istiyorum. Tabii öncelikle sargı kısmını yapmamız gerekiyor. Şu olayı unutmayalım. Şu olayı da unutmayalım. T'leri yapmayı. Bunlar bir tür kontör oluyor. Bunların etrafından nakış yapmak çok daha rahat ve de muntazam olmasını sağlıyor. Bu arada zaman zaman kamera açısından çıktığım oluyor arkadaşlar. Kusura bakmayın. Biraz e, fazla böyle içime içime soka soka yaptığım için herhalde gözüme gözüme yaklaştıra yaklaştıra bir alışkanlık sanırım. Burada hızlandırarak geçmek istemiyorum. Şu nakış olayını tekrar, hatta şu an bakın farkındaysanız beyaz ipim birkaç katlı. Aradan sanırım bir iki kat e, çek çıkarmışım ince işleme yaptığım yerlerde. Ama genel olarak birkaç katlı. Şimdi işlememe başlıyorum. Bakın dıştan içe, alttan girip Dıştan, yani pardon, içten dışa. Dıştan dediğimde şurayı kastetmiştim ama alttan, yani içten dışa şeklinde. Çok kasmıyoruz. Az önce anlatmak istediğim buydu. Bakın kalın iple ince ipte olduğu kadar zarif durmuyor nakış olayı. Ama yine de elimizi muntazam tuttuğumuz müddetçe kalın iple de olsa ince iple de olsa güzel gözükecektir. Ayrıca kalın iple daha çabuk doluyor. Daha hızlandırabiliyoruz gözün işlenip bitmesi olayını. Şimdi bakın, az önce anlatmak istediğim şey buydu. Mesela ne yaptım? Burada bir fazla bir e, içeriye kaydırmışım. Bunu ne yapacağım ben şimdi? Hemen şuradan bir alternatif oluşturuyorum. Bakın. Şimdi şurayı tekrar dolduruyorum. Bunun etrafından da döndükten sonra şuradan tekrar bunun etrafından bir kat daha üstten dolduracağım. Doldurmaya devam edeceğim ve burayı kapatmış olacağım. Ha, yineliyorum. Kalın ip olduğu için kapattığımda da biraz kaba gözükebilir. Bu ince ip de çok fazla belli olmuyor haliyle. Daha rahat görünebilmesi için dolgu şeklimizi tamamen görebilmeniz için de şu an özellikle kalın iple yaptım. Yani her alternatifi de görebilmeniz açısından. Evet arkadaşlar, bakın şu kısmı tekrar doldurdum. Şimdi bu şekilde işleyip devam edeceğim. Bitireceğim. Beyaz kısmı doldurdum. Şimdi geldim gözün kontör kısmına. Siyah çerçeve kısmına.
Kısmında şöyle dümdüz bir çizgi alabiliriz. Ya da daha önce gösterdiğim iğne ardı şeklinde de kısmı da doldurabiliriz. Daha kalın olmasını istiyorsak buralarda yaptığımız, içte yaptığımız sargı şeklinde de iğne ardının ardından sarabiliriz. Bunların hepsi e, mümkün. Şimdi hızlı hızlı şekli göstermek açısından. Şimdi burası evet gözün iç kısmı kal oluyor. Dışına biraz hafif bir kuyruk, yani gözün arka kısmına hafif bir kuyruk yapabilirim. Ben şu kısmı biraz doldurmak istiyorum. Ne yaptım? Bakın ipimi çift kat haline getirdim. Şuradaki ucu eşitleyip burayı biraz daha kalınlaştırdım. Şimdi burayı da biraz kalınlaştıracağım. Bakın. Bunlar muhtemelen birçoğumuzun, hepimizin belki de bildiği teknikler. Ama farklı şekillerde uyguluyoruzdur. Farklı şekiller çıkıyordur ortaya. Evet. Şimdi de şuradan tekrar geri çıkıp bakın farkındaysanız burada kalın iğne kullandım. Çünkü uzun atışlar yapmam gerekiyordu. Şu an ipim bitti. Onun için şöyle bir kirpik yapıp burayı biraz büzüştürdüm. Onu düzelteyim. Şöyle kuyruklu göz demiştim ya. Şimdi bunu da böyle getirelim. Bunu da ben şimdi bunun etrafına dikersem aynı şekle girebilir bu. Ama bunun şeklinde aynı bir göz daha yapabilirsiniz. Dediğim gibi ben mesela Merry'de şu arayı boş tuttum. Kuyruk yine yaptım.
Kuyruklu göz ve eyelinerlı göz seviyorum. Burayı biraz daha kalınlaştırabiliriz. Şu gözün çevresini, heh, şunu da göstermek istiyorum. Evet, kahverengi kalemimle mesela şöyle olaylar yapabiliriz arkadaşlar. Tabii benim gibi biraz acele edip şöyle etrafa sürmezsek güzel olur. Mesela o hareyi şu şekilde de verebiliriz. Bunun kahve, bu koyu bir kahve. Bunu çok sevmedim. Ama yine de bana istediğim şekli verdi. Mesela göz bebeği bana büyük geldi. Şimdi bakın şu göz bebeğinden bahsediyorum. Işığından pardon. Göz bebeğindeki ışıltıdan bahsediyorum. Bana büyük geldi gözüme. Ben bunu şöyle yapmak istiyorum. Birazcık bakın bu kalemle koyultamadım. Şöyle siyahla biraz daha küçültecek kadar etrafını boyayabiliriz. Tabii şu an çok fazla kirletmek istemiyorum. Ama bunlar birer tüyo. Mesela şuralara istediğim kalınlığı vermek için kalemlerimin ucu bitmiş olabilir. Şöyle minik çizimler yapabiliriz. Ama çok fazla çizimde yapmayalım. Kalemler zamanla hani yıkandığı zaman boyası çıktığında boya verir, akıtır gibi şeylerden dolayı çok fazla değil. Çok minik minik e, ayrıntıları hani şu kontör olaylarında kalem kullanıyorum. Son olarak arkadaşlar <clears throat> şunu anlatmak istiyorum. Şimdi tepeden yukarıya doğru saydığımızda Merry'nin e, göz hizası, bitiş noktası, yani bitiş hizası on altı sıra. Üst kontör on altıncı on altıncı sıraya kadar tepeden aşağıya saydığımızda on altıncı sıra. Arada iki, dört, altı, yedi sıra aslında gözün uç noktası ama bir sıra daha mesela kontür olarak aşağıya kaydırabildiğimiz için, ama yine de altı sırada bitirelim ki, yani altı sıradan işaretleyelim. Ee, bunu tekrar e, çizim olarak size sayılarla da göstereceğim şimdi. E, arada iki burun arasında sayalım. Pardon, iki burun diyorum, iki göz arasında.
Ne kadar bırakmışım? bir, iki, üç, dört, beş ilmek boşluk var. Şu arada da dokuz, sekiz ilmek var. Şuraya kadar on ilmeğe uzuyor ama şu noktadan bahsediyorum ben. Şuradaki beyaz nokta, çünkü kontörle uzatıyoruz ya, şu arası önemli. Orası da sekiz ilmek. Şimdi tekrar şöyle burada yarım örülmüş, yarım örülmüş bir Merry kafası var. Bunun üzerinde ee, şimdi buna göre kıyaslarsak tepeyi örmediğim için ben yaklaşık olarak şuranın on altı yukarıdan saydığımızda on altı olarak hesapladım. Yani bitiş sırasına göre saydığımda on altı. Şimdi on altı yukarıdan ne dedik Merry'de? on altı yukarıdan şuraya kadar şu arası tekrar sayıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi dedim. Ama bitmiş hali yedi olduğu için bize önemli olan şu beyaz nokta altı. altı olarak sayıyorum yukarıdan aşağıya. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bakın şu aralığa tekrar iğne batırıyorum. İçini doldurmadan işlemek isteyenler için de hani şu an içini doldurmadım. Bunu hani keçe üzerindeki gibi belki içini doldurmadan işle, daha rahat işleyeceğini düşünenler bu şekilde yapabilirler. Hani ben içini doldurun e, diye talimat verdim e, ama bu şekilde de henüz bitirmemiş olanlar kafayı, içini doldurmamış olanlar benim kolayıma bu şekilde geliyor diyenler doldurmadan da gözünü işleyebilir. Ama bana sorarsanız doldurarak işleyin çünkü yönünü, yerini, şeklini daha çabuk. Bakın böyle elimde çok e, şekil alıyor. Dolayısıyla rahat hareket edemiyorum. Ben genelde doldurarak işlemeyi tercih ediyorum. Şimdi şu arayı sayıyorum. Bakın bir, iki, üç, dört, beş. Ne yapıyorum? Dönüyorum. bir, iki, üç, dört, beş. İki göz arasında beş tane kaldı. Ama ben buraya kadar getirmeyeceğim. Bakın şimdi şunu yaparsam bitmiş halinin arasında beş tane olması gerekiyor. Öyle değil mi? Bitmiş hali olabilmesi için önce şu iki, dört, beş, hatta bunu altı yapıyorum ki bir, gözler birbirine çok fazla yaklaşmasın. Sonra zaten şu arası belli. Tekrar beş tane bunun hizasında koyacağız. Burnun yerini de gördüğünüz gibi çok basit. Gözden bir sıra daha aşağıda. Arada bir, iki, üç, dört ilmek var. Bir sıra tel üstten, bir tel alttan arasını doldurma sarma şeklinde, gözde yaptığım gibi arasını sarma şeklinde yaptım. Dudağı da başka sefer yapamayanlar için anlatabilirim. Gözün şurası da önemli. Bunu anlatayım. Şu aradaki uzaklık, hani iki e, gözün başlangıcıyla bitiş arasında ne demiştim? sekiz ilmek. iki, dört, altı, sekiz ilmek saydım. E, şimdi biz hani gözün kuyruğu falan olacağı zaman şuraya kadar uzayabilir bu. Ben şimdi şu şekilde bir çerçeve oluşturdum. Şimdi bu diğer göz için. Önce ilk gözü halletmek istiyorum. Size sayılarla da nasıl e, çizim yapabileceğimizi örgü üzerinde göstermek istiyorum. Şimdi şurası Merry'de bakarak, Merry'e de bakarak. Şimdi şurası Merry'nin yüzünün, bakın şöyle dursun kafası. Şurası gözün şuradan, bakın görüyorsunuz değil mi? Bakın mesela iğnelediğim yerden biraz bir tane içeriye kaymış ama yükseklik aynı yere çıkıyor. Bir tane içeriye kaydırdım. Şöyle şuraya doğru ilerliyorum. Sonra buradan şurası bitiş noktası olacak şekilde eğim vererek, burada işte üç tane beş tane eğim verin gibi bir e, ölçüm yok. Ama bir, iki mesela bakın iki ilerlettim, iki eğim verdim. Ee, buradan da bir tane mesela eğim verdim. Şu uçtan iki tane eğim verdim. Buradan bir tane eğim verdim. Şurayı da bir çizdiğim zaman gözün ana şekli oluştu. Bakın şurası siyahla kontür yapacağımız kuyruk kısmı. Şimdi ne yapıyorum? İçinin yeşil kısmını çiziyorum. Şuradan bir tane bıraktım. Buradan yine iki tane bırakıyorum.
Buradan bir tane, bu, bu şu kısımdan bir tane, bu kısımdan iki ilmek demiştim. Şöyle bakın, bu yuvarlağı tamamlarsam bir sıra üste çıkacak demiştim. Bunu yapmıyorum. Şuradan kesiyorum onu kontörle. Sonra içinin siyah kısmını işaretledim. Bunu dediğim gibi sık iğne, altı sihirli halka altı x üzerine altı V yani altı çift on iki ilmek yapıp kesip e, buraya dikeceğiz. Onun üzerine de şu kısma beyaz, e, ben dört, üç ya da dört sihirli halkaya üç ya da dört e, ilmek yapıyorum ve e, ipin tek katıyla siyah da e, beyaz da ipin tek katını kullanaraktan yapıyorum. Sonra bunları yaptıktan sonra zaten işleme kısmını gösterdim. Beyazı bu kısmı işliyoruz. En son kontör, bakın göz şekli gayet benziyor. Umarım anlatabilmişimdir. İnşallah anlamadığınız bir nokta olursa tekrar sorabilirsiniz. Ee, kolaylık diliyorum hepinize.